Uzun zamandır çekmek istediğim videoyla karşınızdayım. Yani bugünü belki de birkaç senedir bekliyorum. Şaka değil. Şurayı ayarlamak bile zaman aldı çünkü burası benim depo olarak kullandığım bir yer. Şu aynayı çıkaramadım. O yüzden karşısını temizlemek zorunda kaldım falan. Her neyse önemli değil. Şu an buradayız, birlikteyiz. Ve ben bu video serilerinin kendi meslektaşlarıma ve benzeri işler yapan diğer meslek gruplarına da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Nedir bu? Sürekli şu şekilde çalışılan bütün işler. Bu arada tanımayanlarınız için ben Ayşe Su. Bu kanalda birkaç sene öncesinde dövme eğitimleri vermeye çalışıyordum. Parantez içinde bildiğim kadarıyla. Ve bu eğitimlerle mesleğe başlayıp şu an için Tattoo Convention'larda yarışmaya girip birinci olanlar falan var. Tabii ki de benim eğitimlerim sayesinde oldu demiyorum ama bir ışık yakabilmişim ki insanlar hatırlayıp bana teşekkür ettiler. Bu beni çok onurlandırdı ve bu tarz videolar yapma konusunda birazcık daha beni teşvik etti açıkçası. Ben mesleğimde neredeyim? Çok da güzel bir yerde değilim yani. Hala daha böyle harikayım diyebileceğim bir alanda değilim. Çünkü Denizli'deyim. Neyse, memnuniyetsiz olmak istemiyorum. Ben de gelişim aşamasındayım ama öğretme konusunda öğretmenlik mezunu olduğum için sanki birazcık daha iyiyim. Ve herkes hani bir evrede hayata geliş amacını sorgular ya, ben de bir şeyler öğretebiliyorsam kendimi daha çok var hissediyorum açıkçası. O yüzden benim yaşam motivasyonlarımdan biri bir şeyler öğretmek. Yoksa dövmede en iyiyim, en harika yerdeyim falan asla kesinlikle söylemiyorum. Zaten böyle bir şey söylemek birazcık egoistçe geliyor bana. Sonuç olarak eğitimlerimizin ilk videosundayız. Ve neden böyle bir yerdeyiz diye düşünüyor olabilirsiniz. Tabii başlıkta yazmışımdır şu ana kadar bunu ama arkadaşlar bizim için en önemli şey sağlık. Gerçekten yani bunu böyle gelişigüzel bir laf olsun diye falan söylemiyorum. En önemli şey sağlık. Sağlıklı olmadıktan sonra yemişim dövmeden kazanılan parayı yani. Bu arada özel sektörde olduğu için sağlığımız olmadığında dövme yapamıyoruz, yine para kazanamıyoruz falan. O yüzden ben yıllardır hangi sağlık problemlerini yaşadıysam bunların üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Birkaç böyle spor hareketleri göstermek istiyorum, yoga ile de karışık. Belki hayatınıza birkaç rutin ekleyebiliriz bu sayede ve en azından 30'larınıza geldiğinizde benim gibi kambur bir vücudunuz ve 3 tane boyun fıtığınız olmamış olur. Gülerek söylüyorum ama bu arada tatsız gerçekten. Neyse, önemli değil, bu da bir deneyimdi ve şu an bir kişiye bile böyle bir rutin kazandırabilirsem ne mutlu bana diyeceğim ve bu fıtıklarımın bir anlamı olacak. Yaşadığım bu sağlık problemlerinin herhangi bir şeye hizmet etmiş olmasını sağlarım bu sayede. Her neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Sabah uyandık. Hemen kafamızda bugün para kazanabilecek miyiz? Müşteri gelecek mi? İptal edecek mi? Kapora almış mıydım? Aldıysam kesin gelir falan gibi sorularla uyanıyor olabiliriz. Gayet normal. Çünkü özel sektör ve müşteri gelmeyebiliyor. Çok da sallamıyor açıkçası. Her neyse önemli değil. Sonuç olarak sabah kalktığımızda zihnimiz dolu oluyor. Ve bunu önce düzgün nefesler alarak kontrol altına almalıyız. Bu karmaşadan bir kendimizi sabah uzaklaştırabiliyor olmamız gerekiyor. En azından yataktayken birkaç dakikalığına da olsa kendimizde olmalıyız. Kendimize vakit ayırabilmeliyiz. Bunun için önerim hemen telefonu elimize almamamız. Yataktayız ve vücudumuzu birazcık esnetelim.
Ve diyafram nefesi alalım. Yani diyafram nefesi dediğimiz aslında tam olarak yogik nefes anlamına gelmiyor olabilir. Karından aldığımız nefes diyafram nefesi ama yogik nefeste sadece burundan nefes alıp burundan veriyoruz ve aslında tam kapasite nefes almamızdan bahsediyor orada. Yani önce karnımızı nefesle dolduruyoruz, sonra göğsümüzü, sonra omuz uçlarımızı. Nefes alabilen her yeri nefesle dolduruyoruz ve bunu kontrollü bir şekilde yapıyoruz. 4 birimde nefes alıyorsak 2 birim tutuyoruz. Tutma derken böyle gergin bir tutmadan bahsetmiyorum. Nefesi aldık. En üst tabakada boşlukta bırakıyoruz nefesi. 8 birimde de veriyoruz. Yani gösteriyorum. Önce bir bütün nefesi verdim. Çöktüm önce. Yatakta da olabiliriz. Bu arada yataktan kalkıp oturuyor da olabiliriz bunun için. Karnımdan almaya başlıyorum nefesi. Bunları yaparken lütfen kafamız yine başka şeylerde olmasın. Sadece nefesimize odaklanalım. Ve yine aslında bunu yaparken yatakta değilsek ve işte oturuyor pozisyondaysak şunu yapabiliriz. Sanki kafamız bir iple bağlanmış, yani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Bir iple bağlanmış ve yukarıya doğru çekiliyor kukla gibi. Yani sırtımızın, şundan bahsetmiyorum. Göğsümüzü çıkarıp böyle bel oyuntumuzu oluşturmaktan bahsetmiyorum. Vücut yine serbest. Kollar düşmüş bu durumda. Ama düz bir omurga. Hedeflediğimiz şey bu. Bunun için de popoyu birazcık içeriye doğru alabiliriz. Yani kafamız tam olarak omurgamızın üstünde, şu da değil. Zaten bunu yapmaya çok meyilli vücudumuz, o yüzden bu da değil. Birazcık kafamızı üste doğru çekiyoruz ve bu şekilde alıyoruz nefesi. Bu arada mudralar falan var elle yapılan ve aslında her parmak ucumuzda bir sinir var ve bunlar da önemli ama burada bahsettiğim şey şu. Lütfen sabah uyandığımızda kendimizi stresli uyandırmayalım. Önce birazcık kendimize vakit ayıralım. 10 dakika kadar güneşe bırakalım vücudumuzu. D vitaminimizi alalım. Kitap okuyacaksak böyle minik bir kitap okuma yapabiliriz ya da o an için rutininiz neyse, yani şu telefonun başından ayrılıp kendimize ayırdığımız vakit neyse onu yapalım. Nefes egzersizi ve bu rutinlerin dışında vücudumuza kan vurdurmamamız için neler yapabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Vücudumuzu biraz ısıtalım. Bunları biraz hızlıca gösteriyorum ama siz bunu daha yavaş, daha fazla tekrarla yapabilirsiniz. Omuz başlarımızı bir ileri, Bir de geri olmak üzere mesela 10 ileri 10 geri olarak tek tek yapıyoruz. Sonra bir ileri bir geri böyle. Sonra ikisi karma bir şekilde döngü halinde ve tam tersi şekilde yapıyoruz. Omuz başlarımızı ısıtalım. Benim şu an mesela sağ kürek kemiğim katır kutur ötüyor çünkü çok çalıştım arkadaşlar. Lüzumu var mıydı? Hayır. Ama çok çalıştım. Bunların avantaj ve dezavantajlarını konuşuruz ama hayatınıza böyle rutinler koymadan çok fazla yormayın bence. Ayşe ablanızdan tavsiyeler. Omzumuzu biraz ısıttık. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Yine ikisi arkaya, ikisi öne. Şimdi birazcık belden hareket edelim. Çünkü sürekli böyle oturuyoruz ya. Bele de baskı yapmış oluyoruz bu durumda. Birazcık burgu dediğimiz hareketleri yapacağız. Tuttum. Omurgamı da döndürüyorum. Bu arada bunların hepsini nefesle yapmak çok daha sağlıklı oluyor, daha bilinçli oluyor ve yine yaptığımız şeyin içinde kalmış oluyoruz. Yani nefesi burada aldım. Dönerken vereceğim. Dönerken kafamı da döndürüyorum. Gözlerimi de yine en sağa kadar götürebildiğim kadar götürüyorum. Birkaç saniye burada bekliyorum. Tekrar nefes aldım. Biraz böyle sağ elimle sol dizimden ittiriyorum. Dönmemi rahatlatsın diye. Bunu birkaç tekrar yapabiliriz. Onun dışında kedi inek pozumuz var arkadaşlar. Kedi, inek ve çocuk pozu. Bence dövme yapanlar için inanılmaz güzel pozlar. Bu arada bileklerimi de sakatladım. O yüzden çok fazla bileklerime baskı yapmadan göstereceğim. Önce vücudumuz düz duruyor. Bu arada hiçbir zaman hani pozun kendisi dışında şu çıkma hareketini yapmıyoruz, tamam mı? Genel olarak popomuz içeride. Şimdi popomuzu içeriye alıp ön tarafa doğru eğildik. Burada popomuzu çıkarabiliriz. Omzu kabartıyoruz. Popo içeri. Kalçayı çıkarıp kafayı da ileriye atıyoruz. Çok zor değil. Üzerine çok konuşulacak pozlar da değil açıkçası. Ama yine omurgamıza iyi gelecek, onu esnetecek pozlar. Çocuk pozumuz da şu. Bu da kuyruk kemiğimize inanılmaz faydalı. Yakın zamanda yine bununla ilgili bir sorun yaşadım çünkü.
Yorulduk diyelim yaptığımız şeylerden, kendimizi tamamen popomuz topuklarda olacak şekilde kollarımızı da uzatarak başımızı yere koyuyoruz ve çocuk pozunda dinleniyoruz. Burada şuralarda açılıyor arkadaşlar. Bu dinlenme pozu inanılmaz rahatlatıcı bir şey. Tabii bu pozları çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Yani yogadaki çoğu poz aslında vücudumuz için çok iyi. Çünkü fasya dokusunu da açıyor ve gerçekten iyileştiriyor. Olay sadece yaptığımız hareketler değil, bunu nefesle beraber yapıyor olmamız inanılmaz rahatlatıcı bir şey. Boyun hareketlerine geçelim. Bunun çok yoga ile alakası yok. Şimdi farkındaysanız benim vücudumun üst kısmı artık ön tarafta. Çünkü işte yıllarca bu şekilde çalıştığım için omzum ve işte boynum şu şekilde önde. Yani benim normal duruşum bu. Problemin ne olduğu zaten az çok fark ediliyordur. İstediğimiz şey tabii ki de şu duruş. Bunun için yakın zamanda işte boyun fıtığı olduğum için birkaç hareket de orada öğrenmiştim. Onları size göstereceğim. Gıdı çıkarma hareketi diyoruz bunun adına. Yani adını bilmiyorum. Şu hareket yapıyoruz. Burada yaptığımız şey boyun kaslarımızı çalıştırmak. Bu hareketten önce boynumuzu da rahatlatabiliriz önce. İşte yine dik bir omurga. Sol tarafa biraz bekliyoruz. Yani böyle hard hurt yapmıyoruz hiçbir hareketi. Elimizden yardım alarak yine kafamızı sağa doğru eğiyoruz. Burada şuralarda bir açılma olacak. Ön taraf ve arkaya doğru. Bu hareket aslında çok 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 sağlıklı değil boyun fıtığı için. O yüzden çok fazla yapmamıza gerek yok. Gıdı çıkarma hareketine başlıyorum. Şu. Bu hareketin boynumuza tam olarak ne yaptığına dair tam bir fikrim olmamakla beraber bana verilen hareketlerden biri buydu. O yüzden gösteriyorum. Muhtemelen bahsettiğim gibi kasları kuvvetlendirmek için, belki de aralarındaki o bağları açmak için yapılan bir şeydir. Çünkü insan kafatası evrim sürecinde büyüyor ve bu boynumuzdaki kemikler çok komplikeler ve küçükler. Kafamız aslında ağır geliyor vücudumuza. O yüzden boyun kaslarımızı kuvvetlendirmemiz gerekiyormuş. Yani keşke birileri bana bunları sakatlanmadan önce söyleseydi. Her neyse. Ayrıntılarına yine boyunla ilgili egzersiz videolarından bakabilirsiniz. Kürek kemiklerimizin birbirine değeceği bir formu arıyoruz burada. Değmiyorlar da. Her yerim gerçekten katır kutur ötüyor. Duşa girdiğinizde de vücudunuzu ısıttığınızda sıcak suyla şu hareketleri yapabilirsiniz. Tabii ayakta olduğumu düşünün arkadaşlar. Şimdi video için böyle gösteriyorum ama boyun ve omurgamızın yeterince ısındığına emin olduktan sonra ellerimizi duvara yaslayıp olabildiğince, ayaklarım olmasaydı keşke videoda daha rahat gösterebilirdim. Olabildiğince aşağıya doğru eğilmemiz. Umarım anlaşılır oluyordur.
Burada yine bel oyuntusu istemiyoruz. Olabildiğince vücut direkt olarak bacaklardan eğiliyor. Yani poponun dışarıya çıktığı bir form değil. Bu önemli arkadaşlar. Neden önemli? Belimize baskı yapmamak için popomuzun her zaman sıkı ve içeride olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle garip aletler göstereceğim. Bunu bana kız kardeşim hediye etmişti. Masaj aleti. Ucunda bir top var. Şöyle. Bununla böyle kendimizi dövüyoruz arkadaşlar. Evet, dövüyoruz. Vücudumuzu uyandırmamız gerekiyor. Tabii bunu şey demiyorum işte sabahın köründe kalkın falan hemen aniden yapın demiyorum. Vücudun biraz ısınması gerekiyor. Zaten bu işlemler de uyandırmak için yapılan işlemler ama hemen değil. Yani uyandıktan bir yarım saat sonra falan yapabiliriz. Bu böyle bir şey. Yani illa bu aletlerden olmasına gerek yok evde. Ya çok sinir bozucu. Tamam. Onun dışında bileklerimiz arkadaşlar. Şu an benim sağ kolumda dövme yapmaktan dolayı ve zamanında çok ağır makineler kullandığım için tenisçi dirseği problemi var. Bununla ilgili fizik tedaviye gittim ama yine de çok uzun zaman dövme yaptığımda kendini belli etmeye başlıyor, hemen ağrımaya başlıyor. Bununla ilgili bantlar var, onları kullanabilirsiniz. Ya da iş buraya gelmeden önce mola verebilirsiniz, seansa bölebilirsiniz dövmeyi. Benim gibi ısrarla vücudunuz tepki verirken hala daha çalışmaya devam etmeyin lütfen. Yani dövme yaptığınız kolun tenisçi dirseği olma ihtimali var. Bunu da iyileştirmek gerçekten zaman alıyor. O yüzden lütfen dikkat edin. Şuranızda bir ağrı varsa ya da bileğinizin şu kısmında ağrı varsa, çünkü buradaki kaslar uzun ve buradan aslında buraya baskı yapıyor. Zaten buraya takılan bandaj da bu baskıyı azaltmak için kullanılıyor ama dediğim gibi bu aşamaya gelmeden lütfen bırakın. Dövmeyi o an bırakın arkadaşlar. Şöyle de bir durum var yani dövmeciyiz ama sadece dövme yaparken sakatlanıyor falan değiliz. Mesela benim şu an yaşadığım şey bu. Bileğimin şu kısmındaki kaslarda bir seneden beri problem var ve %100 iyileşmiyor. Şimdi sağ elimle dövme yapıyorum ama sol elim de gayet işe yarıyormuş arkadaşlar. Bu dönem onu fark ettim. Hani mesela bununla deriyi bile gerebiliyoruz. Yani bu el de aslında çok çalışıyor. O yüzden canım elim, canım bileğim, senden özür diliyorum. Bununla ilgili de bilek güçlendirecek hareketler yapmalısınız. Bilek deyip geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Mesaj yazacağım, yazamıyorum. Mesela şu an çektiğim videoyu bile bu ellerle montajlayacağım. Anlatabiliyor muyum? Yemek yiyeceğim, ellerimle yiyeceğim falan. Dövme yapmaktan ziyade ellerimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Her alanda, herkes için söylediğim bir şey bu. Yani farklı ürünler kullanabilirsiniz ama bende böyle bir şey varmış. Onu göstermek istedim. Şu şekilde.
Bileklerimizi güçlendirebiliriz. Ben şu an hala krem sürme aşamasındayım. Hala da iyileştirmeye çalışıyorum bileğimi. O yüzden çok zorlamayacağım ama lütfen bileklerinize de dikkat edin arkadaşlar. Şöyle masaj toplarımız var. Kendimize masaj yapabildiğimizi biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. Aslında doğru olan masaj topu bu. Bu da olur. Bu birazcık daha sert ve hareket etmiyor ama ikisi de muhtemelen farklı alanlarda kullanılabilir. Bunu nasıl kullandığımızı yine farklı videolarda öğrenirsiniz ama daha çok işte kas yapısını bilmemiz gerekiyor ve duvarda kendimize masaj yapabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hayvanlar kendi sırtını nasıl kaşıyorsa biz de kendimize o şekilde masaj yapabiliyoruz. Duvara koyuyoruz masaj topunu. Tabii kendimize bir hareket alanı açmamız lazım. Şu an ben yine alanım kısıtlı olduğu için gösteremiyorum. İleri geri hareketlerle kendimize masaj yapabiliriz arkadaşlar. Boynumuza, böyle kürek kemiğimize falan. Of. Güzel. Keyifli. Tamam. Bende böyle minik masaj aletleri de var. Ara ara boynuma krem sürüp yine kendime de masaj yapıyorum. Masajı çok seviyorum. Siz de çok sevin. Çünkü güzel bir şey. İnsanın kendisine verebileceği en güzel hediye bence masaj. Yani para kazandığımızda lütfen alkollü bir mekanda o paranın tamamını eritmeye çalışmayalım da kendimize bir masaj ısmarlayalım. Tüm bunları yaptıktan sonra oturup tesbih çekiyoruz demek isterdim. Şaka tabii ki. Yani tesbih çekmek istiyorsanız çekin. Ama bu daha çok mala diye geçen bir şey. Kendim yapmıştım bunu. Niye bunu gösteriyorum şu an? Çok saçma geliyor olabilir bazılarınıza ama müşteriler gerçekten bazen sınırlarını çok aşıyorlar. Sinirlerimizi bozabiliyorlar. Şimdi standart herhangi bir işte uğraşacağın müşteri kitlesi belli ya da çalıştığın insanlar belli, yaşayabileceğin problemler belli ama dövme de öyle değil. Müşteri portföyünüz nasıl bilmiyorum ama benimki birazcık karmaşık hala. Çok öncesindeki gibi serseri müşterilerim yok ama şu an böyle daha stabil, düzgün diyebileceğim bir müşteri portföyüm var ama yine de onda ikilik bir kısmı problemli olabiliyor. Bunun serserilikle alakası olmayabiliyor. Karakter meselesi arkadaşlar bunlar. Bazı insanlar hizmet aldıkları insanlara eziyet ederler. Bunlar var. Başımıza hep gelecek bunlar. Yani en iyi dövmeci olsak da bu tarz şeyler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ve bununla baş etme şekillerimizden biri. Yine nefes konusunu açacağım. Eğer müşteri sizinle hemfikir değilse, sürekli problem yaratıyorsa, o an için sürekli kıpırdıyorsa, söylediklerinizi dinlemiyorsa, sizden olmayacak bir iş istiyor olabilir. Yani hani bunların hepsini kapsayan bir şeyden bahsediyorum. Düzgün nefesler alarak kendinizi sakinleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Başka bir çaremiz yok. Bu bahsettiğim tam yogik nefes var ya, iyi gelmediği çok az şey vardır. Bir ölüme iyi gelmiyordur. Ölümü de geciktiriyor bu arada. Her neyse arkadaşlar, sonuç olarak problem yaşadığımız insanlara direkt olarak cevap vermeye odaklı olmadan önce kendimizi sakinleştirmeliyiz. Müşteriyi gerçekten anlamalıyız. Yapıcı olmamız gerekiyor çünkü bize insanlar mutlu olmaya geliyor. Mutlu olmak için para veriyorlar. Böyle söyleyince de bir ilginç oluyor tabii ama her neyse, sonuç olarak biz de mutlu olmalıyız yaptığımız işten. Müşteri de gülerek ayrılmalı değil mi? Ben prensip olarak bunu edindim yıllar boyunca. Bir insanın yüzü düşük gitmemeli benim dükkanımdan. O yüzden yapıcı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunu da nefesle yapabileceğimizi düşünüyorum. Ve videonun en sonki konusu, bence en önemli olan şey buydu. En sona bıraktım. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar, biz ve bizim gibi sanat icra eden bütün alanlarda gözlemlediğim şey şu. Kendimde de gözlemlediğim şey buydu ve bunu iyileştirmek için çabaladığım bir yaştayım. O yüzden bunları söylemeyi kendime biraz hak buluyorum. Kendim de aynı şeyin içinde olduğum için. Sanatçıdır, içer, kafası güzelken daha iyi iş yapıyor gibi böyle bir bakış açısı var. Böyle bir yapı oluşmuş. Bence bu içen insanların içmenin önünü açabilmek için söylediği bir bahane. Üzgünüm arkadaşlar. Yani gerçekten hala daha bunun bahane olduğunu söylediğimde bile hayır, elleri normalde titriyor, içince çok daha güzel yapıyor falan diyenler oluyor. O kişi zaten artık bir alkol bağımlısıdır. Eğer elleri içtiğinde düzeliyorsa. Bilmiyorum, bence yani ben kendi adıma şöyle düşünüyorum. Sürekli içen birine bir iş yaptırmak, özellikle böyle ömür boyu vücudumda taşıyacağım bir şey yaptırmak istemezdim. Bu anlamda dövmecilerin de kendilerine bu içme alanını açmasını doğru bulmuyorum. Şu an 46. günüm benim ve aklınıza gelen hiçbir şeyi içmiyorum. Sigara dahil. Bunu kendim değil, destek alarak yapıyorum arkadaşlar. Önemli değil. Bahsettiğim şey hayatınızdan alkolü, her şeyi çıkarın falan demek istemiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Mesleğimizi karalayan şeyler bunlar. Yani alkol alacağımız günün bir gün sonrasında bence dövme yapmamalıyız. Çünkü vücudumuz dehidre olmuş durumda. Kafamız allak bullak. O gün dinlenmeye ihtiyacımız var. Dövme yapmaya değil. Ve müşteriye karşı yeterince yapıcı da olamıyoruz bence. Bir ara benim gözüm kör olmuştu yani. Hani böyle geçici körlük denilen bir şey var ya, artık vücudum o kadar dehidre olmuş ki alkol içmekten. Müşteriyi zaten unutmuşum. Disiplinsizlik de yapıyordu bende bu. Ve müşteri de şehir dışından gelmişti. Kadın geldi, dövmeyi yaptım ve gittikten sonra kör oldum arkadaşlar. Böyle bir yarım saat boyunca falan, hani böyle bakarız ama görmeyiz ya. O kadar kötü durumdaydım. Belki de vücut dövmeyi yapana kadar sabretti yani. Dayandı böyle, dayan Ayşe. Hani şu dövmeyi yap, sonrasında ne oluyorsa olsun falan demiş olabilir. Gerçekten bu tarz şeyler yaşadım ve bunlar benim hayatımı çok kötü etkiledi. Kadın erkek fark etmeksizin bütün meslektaşlarıma söylediğim bir şey bu. Lütfen Alkolü olabildiğince hayatımızdan uzak tutalım. Şu anlamda da söylüyorum. Ben Denizli'deyim. Kazandığım ücret Denizli şartları için çok uyumlu. Hatta biriktirebiliyorum çoğu zaman kış dönemlerini es geçersek. Ama İstanbul'da dövme yapan ve benden minimum 5 kat kadar daha fazla kazanan dövmeci arkadaşlarla da konuştuğumuzda, mesela örnek veriyorum, ben bugün 10 bin lira kazandım. O kişi o gün 50 bin lira kazanmış. Ama aynı günün akşamında başka dövmeci arkadaşlarıyla rakı sofrasında o 50 bin lirayı yiyor arkadaşlar. Bunları da duyduktan sonra ben zaten İstanbul'a tamamen taşınma fikrimden uzaklaştım. Çünkü çok fazla uyaran var. Çok güzel paralar kazanılıyor ama aynı oranda da gidiyor. İşimize yatırım yapabiliriz. Kazandığımızın minimum %30, %40'ıyla malzeme stoklayabiliriz ama kazandığımızın tamamını kafamızı güzel yapmak için kullanıyorsak burada bir problem vardır. Bu konuda lütfen beni ön yargıyla dinlemeyin. Gerçekten 10 senedir içen biri olarak söylüyorum. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Mutluluğuma, üzüntüme, her şeye kafa yapacak her şeyi koydum. Ve şu anki geldiğim yerde sadece hatırlamadığım anılar var. Ve ben o geçen 10 senemdeki en azından güzel anıları hatırlamayı isterdim. Sonuç olarak geçmiş geçmişte kaldı. 10 senedir içen 30 yaşındaki bir meslektaşınız olarak size önereceğim şey şudur. Lütfen işinize odaklanın. Kafa yapmak sadece o anı uyuşturmak anlamına geliyor. Vücudumuza yatırım yapalım, birikim yapalım, kendimize hedefler koyalım. Bu şu demek değil yani her gün harıl harıl çalışalım, çalışırken işte benim gibi vücudumuzu böyle hor kullanalım falan, bundan bahsetmiyorum. Orantılı bir şekilde çalışalım ama bunu içerek mahvetmeyelim diyorum. Umarım anlaşılır olmuştur söylediğim şeyler. Olabildiğince açık yüreklilikle yaşadığım deneyimlerden yola çıkarak aslında size bir alan açmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu da benim kendimi var etme şeklim bu arada. Karda bir yürüyen olarak arkamdaki izlere basarak gitmeniz, ay ağlayacağım şimdi, beni çok mutlu eder. Benim geçtiğim yollardan hiç kimsenin geçmesine gerek yok. Lütfen söylediklerimi benden yaşça da küçükseniz özellikle dinleyin ve hayallerinize odaklanın. Dövme mesleği inanılmaz özgürleştirici ve güzel bir meslek. Eğer tutarlı olursanız çok güzel yerlere geleceksiniz. Şu an için hayal ettiğiniz her şey bir şekilde olacak. Bunun garantisini verebiliyorum arkadaşlar. Çünkü benim hiçbir şeyim yokken oldu her şey. Önünüzdeki en güzel örnek ben olabilirim. Bununla ilgili de daha sonrasında ayrıntılı videolar çekeceğim tabii ki ama en azından bunu söyleyebilirim. Hayal ettiğiniz her şey eğer düzgün çalışırsanız ve kafanızı yapmaya çalışmazsanız kesinlikle olacak arkadaşlar. Umarım dövme eğitiminin ilk videosu sizin için eğitici ve öğretici olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.